Karanlıktaki sizlerleyiz.
İzci kanalından sizlerleyiz.
Selam arkadaşlar, ben İlham. Karanlıktaki izciden sizlerleyim. Bu videomuzda Powerlust oyunundan e, birkaç sahne göstermeye çalışacağım size. Bu arada ekranda gördüğünüz çokoyunculu oyun modunun kurulumu, alt taraftaki e, kodu diğer arkadaşınız e, yazınca sizin oyununuza katılabilir. Çok oyunculudan başlattıysanız eğer. Bu arada sesi sonradan eklediğim için e, bazı yerler doğal olmayabilir. E, yani bu yüzden kusura bakmayın. Zaten fazla konuşmayacağım. Başta birkaç bilgi vereceğim, o kadar. Ee, Evet, burada haritada e, gördüğünüz şeyde öğretici yazıyordu bir karakterin ismi. E, O karaktere giderseniz e, kendinize yeni skill'ler alabilirsiniz altın karşılığı. Bu arada sağ köşede görüyorsunuz, bende zehir vuruşu var. E, Vurduğunuzdan sonra belirli bir süre e, içinde zehir hasarı çıkıyor karşı taraftan. E, Evet, şimdi e, ister çokoyunculu modda olsun, ister yani single player hikaye modu olsun, fark etmez. E, oynadığınızda oyunu kapatmadan önce e, çantanızdaki itemleri depoya kaldırın. Çünkü e, çantanızda herhangi bir item koyarsanız veya işte hiçbir e, itemi depoya koymazsanız, her şeyiniz çantadaysa oyunu kapattığınızda e, yeniden açtığınızda da göreceksiniz ki çantanız tamamen boş. Yani oyunu kapattığınızda itemler maalesef çantanızdan kayboluyor. Oyunun bir hatası mıdır nedir bilmiyorum. Veya işte programlarken öyle mi amaçladılar onu da bilmiyorum. Evet. Bu arada ork kampını kesmeye gideceğiz. Ben bundan sonrasını konuşmayı düşünmüyorum. Ya ork, ork kampını kestikten sonra skill'i alma yerinde nasıl skill alacağınızı da göstereceğim. Burada e, yani videoda var. O yüzden konuşmayı fazla uzatmayı düşünmüyorum. İyi seyirler.